Su savaşlarının olacağını hepimiz biliyoruz belgesellerde. Bildiğimiz halde neden almıyoruz ben de bilmiyorum.
Ankara'da son zamanların en kurak dönemi yaşanıyor. Geçtiğimiz aylarda baraj doluluk oranlarının kritik seviyelere düşmesiyle birlikte birçok ilçede uzun süreli su kesintileri yaşandı. Geçtiğimiz günlerde ise Kurtboğazı Barajı'nda yağışlar sonrası baraj doluluk oranları artış gösterdi. Peki vatandaş kuraklığa karşı nasıl tedbir alıyor? Ne düşünüyor? Gelin beraber öğrenelim.
Şöyle, kuraklık tabii ki çok büyük bir sorunumuz bizim. Tedbir olarak ben hani daha az kullanmaya çalışıyorum. Muslukları özellikle biraz daha kısık seviyede kullanmaya çalışıyorum. Bahçe, araba yıkama gibi o tür şeyleri şu an için erteledim. O tür şeyler yapmıyoruz.
Ankara'da kuraklık çok had safhada. Nasıl tedbir alacağım? Tek başıma yaşadığım halde yani mücadele ediyorum. Kendi kendime imkanlar sağlıyorum. Kovadan insan yüzünü yıkar mı? Yıkadım. Mecbur kaldım çünkü.
Normalde zaten biz evimizde su ihtiyacımızı çeşmeden çok fazla kullanmıyoruz. Damacanalarımız var. Bir köyden doldurup geliyoruz ama onun haricinde de su kesintisi olacak endişesiyle ekstradan farklı bidonlarımız var. Onları da doldurarak önlemimizi almaya çalışıyoruz.
Ankara'daki kuraklıkla ilgili evde bireysel olarak yaptığım şey, kullandığım suya dikkat ediyorum. Hatta yıkadığım sebze sularını biriktirerek ihtiyacım olan yerlerde kullanıyorum. Geriye dönüşüme çok dikkat ediyorum evin içinde. Bu kadar.
Kuraklık hakkında öncelikle gelecekte böyle bir sıkıntının yaşanacağını biliyoruz ama bildiğimiz halde hiçbir tepki almıyoruz. Bunun sebebi ise insanların, daha doğrusu toplumun umursamaması maalesef. Çünkü su savaşlarının olacağını hepimiz biliyoruz belgesellerde. Bildiğimiz halde neden almıyoruz ben de bilmiyorum.
Ankara'daki kuraklıkla ilgili yani çok israf yani herkes sürekli suları açık bırakıyorlar. Özen göstermek lazım, suları fazla açık tutmamak lazım.
Bizim suyu az kullanıyoruz. Gerektiği zaman kullanıyoruz. Yani zorunlu hallerde kullanıyoruz. Gerekmediği zaman da kullanmıyoruz.
Yani kuraklık hakkında dünya genelinde var böyle bir afet yani. Şu an küresel ısınmadan dolayı. İnşallah bereketli olur ya. Bu yıl biraz da var yağmur. Kar olmadığı için ama dağlarda kar olaydı erirdi. Düzeleceğiz inşallah.
Gereksiz su israfı yapmıyoruz öncelikle. Gereksiz ama hep aynı yere çıkıyor ya, israf işte.
Herkes Mansur Başkan'a biraz yüklendi ama bazı muhalif gruplar falan. Ama yanlış bence yani.
Peki siz vatandaş olarak nasıl tedbir alıyorsunuz?
Suyumuzu yani asgari kullanmaya çalışıyoruz. Yani ne bileyim bulaşık yıkamalarda falan ne oluyor? Makinede. Ve biraz bekletip. Artı bir de bu su tasarrufu ile ilgili bu ekonozör diye bir şey vardır. Muslukların ucuna takılır. Pelatör diye bir şey. Yani ben evimi mesela o pelatörlerden taktırdım. Çünkü debi aynı debiyi görüyorsun. O su veriyor ama su tasarrufu sağlayan şeyler var. Pelatörler var yani. Bununla da ilgili sağlama ben kendi açımdan sağladım. Aldım mesela, taktım. Bataryalarım olsun. Klozetlerde su seviyelerini biraz düşürdüm. Çünkü lavaboya giriyorsunuz. Büyük abdestle küçük abdest arasında fark var yani. Aynı suya basıyorsun, aynı su. Bununla ilgili tedbirleri ben aldım yani.